Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için son derece lezzetli, pastaneden almış olduğunuz supangleyi aratmayacak çok güzel tatlı tarifi paylaşacağım. Bu supangle gerçekten çok güzel oluyor. Hiçbir çatlama da olmayacak. Birkaç tane püf noktası var. Sizlere tavsiyem videoyu sonuna kadar izlemeniz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden tatlının tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk önce tabanına koyacağımız kekimizi hazırlıyoruz. Bunun için genişçe bir kasenin içerisine bir adet yumurtayı koyuyorum. Yarım çay bardağı toz şekerini ekliyorum. Toz şekeri ve şeker tamamen köpürünceye kadar 3-4 dakika boyunca mikserle karıştırıyorum. Kek harcımızın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı oda sıcaklığında bekletmiş olduğum sütü ekliyorum. Bunları da çok kısa sürede karıştırıyorum. Fazla karıştırıp yumurtanın ve şekerin köpüğünü söndürmüyoruz. Bir yemek kaşığı kakaoyu eleğin içerisine koyuyorum. Bir su bardağı unu ekliyorum. Yarım paket kabartma tozu, bir paket vanilyayı ekliyorum. Kuru malzemeleri eleyerek ekliyoruz. Bu sayede kekimizin kıvamı çok daha güzel oluyor, süngerimsi kıvamda oluyor. Bir dakika boyunca kuru malzemeleri de güzelce mikser yardımıyla karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz, abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Beğeni ve o güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok kıymetli. Kek harcımızı güzelce karıştırıp mikseri içerisinden çıkarttık. Kenar kısımlarında toparlıyorum, çok hafif hareketlerle karıştırıyorum. Kekimizi en küçük borcamda pişireceğiz. Taban kısmını tereyağıyla yağladım. Fırınımızı 170 derece alt üst ayara açtık. Kekimizi daha önceden ısıtmış olduğumuz fırınımızda pişireceğiz.
Kalıbın içerisine koymuş olduğum kek harcını şöyle bir sallıyorum. Tezgahın üzerine birkaç kere vurarak fırınımıza götürüyoruz. 20 dakika boyunca kontrollü bir şekilde kekimizi pişirdik. Tahta bir çubukla kontrol ediyorum. Kekin üzerine batırıyorum, çıkartıyorum. Kuru çıkıyorsa pişti anlamına geliyor. Supanglemizin muhallebini hazırlamadan önce yarım su bardağı suyu buzluğa koyuyorum. Bu suyu donmaya yakın dereceye getiriyoruz. Kekimizi tepsinin içerisinden çıkartıp ters çeviriyoruz. Bu şekilde kupların içerisine koyacağız. Böylelikle muhallebiyi daha güzel çekecek. Bu şekilde yuvarlak bir kalıpla kesiyorum. İsterseniz bu işlemi çay bardağının ağız kısmıyla da yapabilirsiniz. Kesmiş olduğum kekleri kupların taban kısmına yerleştiriyorum. Taban kısmına kek yapmak zorunda değilsiniz. Evde olan keklerinizi de değerlendirebilirsiniz. Kuplarımızı hazırladık, kenara koyuyoruz. Muhallebi için derince bir tencere alıyorum. 3 yemek kaşığı unu tencerenin taban kısmına koyuyorum. Bu aşamada unu koyarken kaşığınızın tepeleme olmasına özen gösterin. 2 yemek kaşığı dolusu kakaoyu ekliyorum. Daha sonra 1 su bardağı toz şekerini ekleyerek çırpıcı yardımıyla bunları güzelce karıştırıyorum. Bu tarifimde 1 litre süt kullandım. Sütün ilk önce bir kısmını koyuyorum, malzemeleri karıştırıyorum. Bir adet yumurtanın sarısını içerisine koyuyorum. Kalan sütü de ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Ocağa götürmeden önce pürüzsüz kıvam aldırmaya özen gösterin. Böylelikle hiçbir topaklanma olmayacak. Tenceremizi ocağımıza götürüyoruz. Ocağımızın altı yüksek ateşte. Bu aşamada hiçbir zaman karıştırmayı bırakmıyoruz. Karıştırarak pişiriyoruz. Bu tatlıda birkaç tane püf noktası var. Sizlere tavsiyem videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemeniz. Biraz karıştırıp pişirdikten sonra bir paket vanilyayı ekliyorum. Karıştırarak pişirmeye devam ediyorum.
Tatlı kenarlarından kaynamaya başladıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağını ekliyorum. Tereyağı eriyinceye kadar karıştırarak pişiriyorum. Ocağımızın altını orta ateşe getirdik. Görmüş olduğunuz gibi kaynamaya başladı. 30 saniye kadar bekleyip ocağın altını kapatıyorum. Ocağın altını kapattıktan hemen sonra içerisine 120 gram sütlü çikolatayı ekliyorum. Çikolata eriyinceye kadar bu şekilde karıştırıyorum. Tatlımızı alıyoruz, daha geniş kasenin içerisine boşaltıyoruz. İçerisine 3 parça buzu ekliyorum. Donma derecesine gelmiş olan suyumuzu da ekliyoruz. Bu sayede supanglemiz kesinlikle çatlamayacak. İlk önce spatula ile biraz karıştırıyorum. Daha sonra mikserimize alıyoruz. 4-5 dakika boyunca hiç bırakmadan yüksek devirde karıştırıyoruz. Tatlımız daha ipeksi kıvamda olacak. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Hala sıcakken kuplarımızın içerisine dökeceğiz. Böylelikle taban kısmına koymuş olduğumuz kekler de ıslanmış olacak hem de şeklini almış olacak. 8 adet kupumuzu bu şekilde doldurduk. Daha küçük kaseler seçerek daha fazla supangle de elde edebilirsiniz. Tatlımızın ilk sıcağını geçmesini bekliyoruz. İlk sıcağı geçtikten sonra buzdolabına kaldırıyorum. 4 saat boyunca buzdolabında bekleteceğiz. Tabii ki bu tatlı ertesi gün daha güzel ve daha lezzetli oluyor. Zamanımız olmadığı için 4 saatin sonunda sizlere ben tatlının iç kıvamını göstermek için hazırlıyorum. Daha hoş gözükmesi için üzerine file fındık koyuyorum. Bu aşamada sizler istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz.
İpeksi kıvamda çok lezzetli tatlı elde ettik. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Sizlere bir de bu leziz ve tadına doyamayacağınız supanglenin iç dokusunu göstermek istiyorum. Bu tatlımı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.